Müslüman diğer Müslümana nasıl selam verir?
Selamünaleyküm.
Doğru. Al bakalım. Çeviriyoruz. Kaç çıktı? 6. 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Leo Regaib Kandili. Nerede Regaib Kandili? Bu kareye denk gelen oyuncu kelimeyi tevhid getirir.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Kaç TL'ymiş bu yaptın? 100 TL. Al bakalım. Kaç çıktı?
3, 1, 2, 3.
3. Lale çıktı. Bebekken topuklarını vurduğu yerden zemzem çıkan peygamber kimdir?
Hazreti İsmail.
Doğru. Al bakalım.
Yaşlandı.
Kaç çıktı? 3. 1, 2, 3. Mendil kandili. Bu kareye denk gelen oyuncu salavat getirir. Önceki kadar piyonunu ilerletir. 50 kıblegah puanı kazanır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Resulullah. Kaç liraydı? 50. 2 çıktı.
Çıktı.
1, 2.
Bir geldi. Güller burada.
Ver bakalım bir tane. Peygamber Efendimiz kaç yaşında peygamber olmuştur? 40 yaşında olmuştur. 40 yaşında.
1,
Kaç çıktı? 2.
2, 1, 2,
1, 2. Bir cüz kaç sayfadan oluşur?
20.
20 değil mi? Al bakalım. Çeviremedik.
8.
Olmadı. Kaç çıktı? 6.
6.
6. Sen tersten yanlış görüyorsun. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sana
Hapşıran kişi ne demelidir? Çok şükür, elhamdülillah. Doğru.
9.
9. Getir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir geri.
Geri. Geri.
Allah'ın arslanı lakaplı sahabe kimdir? Hazreti Ali. Doğru. Şimdi sen de bir el bekleydi. Kaç çıktı? 4. 1, 2, 3, 4. 2 ileri. Bir el bekle çıktı bana da. Şimdi sen de 2 tur oynayacaksın. Kaç çıktı?
1.
1. <laughs> Bakalım. Neredeymiş? Buldum. Peygamber Efendimiz kaç yıl peygamberlik yaptı? Kaç çıktı? 4.
4.
1, 2, 3, 4. Miraç kandili. Bu kareye denk gelen oyuncu namaz vakitlerini sayar, ne kadar piyonu ilerletir ve 150 kıblegah puanını kazanır. Sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı.
5 tane var.
Evet. Onlar da bunlar.